Sakin ol. Sakin ol.
Seyran?
Yalı Çapkını dizisi yeni bölümde harika sahneler bizi bekliyor. Dizi gerçek bir hayat hikayesinden uyarlandı. Yaşananların gerçek olduğunu öğrenen izleyiciler izledikleri sahnelerden daha da çok etkilenmeye başladı. Hikayenin gerçeğinde Seyran Suna'nın suçunu üstleniyor. Ferit de Seyran ve Suna'ya yardım ediyor. Ferit'in planı ise Seyran ve Suna'yı sonsuza kadar Kazım Ağa'dan kurtarmak olacak. Kazım Ağa zorlu bir ameliyat geçirecek ve sonrasında iyileşecek. Diziyi çok sevenler görüşlerini yorumlar kısmında belirtmeyi unutmasın. Daha fazla video için kanalım abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.